Apple Siri'nin beynini Google'a emanet etmeye karar verdi. Yeni nesil Siri'nin artık Google'un Gemini modellerini kullanacağı resmen açıklandı. Aslına baktığınızda bu bir nevi itiraf da diyebiliriz. Çünkü Apple Gemini'yi seçmeden önce OpenAI'nin ChatGPT'si ve Anthropic'in Claude modellerini de denemiş. Ama Google'un teknolojisinin daha sağlam bir temel olduğuna karar vermişler. Aynı zamanda şunu da unutmamak lazım tabii, Apple ve Google belli bir ölçüde rakipler birbirlerine ama Apple burada arka planda Siri'yi tamamen Google'un modelleriyle güçlendirecek. Tabii ki Apple burada gizli kartını hemen masaya sürmüş. Bloomberg'un raporuna göre devasa bir nokta iki trilyon parametreli modeller Google'un altyapısında değil, Apple'ın kendi Private Cloud Computer sunucularında çalışacak. Yani Apple diyor ki Google'un zekasını kullanıyorum ama verilerinizi ona koklatmıyorum. Sadece kendileri koklayabilecekler herhalde. Bu anlaşmanın maliyeti ise Apple için yıllık yaklaşık bir milyar dolar civarında. Google'un da zaten Apple'a para ödediğini biliyoruz. Safari'de varsayılan arama motoru kalmak için her yıl yirmi milyar dolar Apple'a para ödüyor. Bu aralarındaki mecburi arkadaşlık iyice garip bir hal aldı. O ona yirmi ödüyor, o ona bir ödüyor. Aslında Apple'ın kaybettiği bir şey yok. Google'dan aldığı yirminin birini ona geri veriyor gibi düşünebilirsiniz. Yeni yapay zeka destekli Siri, iOS yirmi altı, iPadOS yirmi altı ve macOS yirmi altı güncellemeleriyle bu yıl içinde karşımıza çıkacak. Haftalık teknoloji gündemini değerlendirdiğimiz Teknoloji Raporu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi yapay zeka kategorimizden gündeme devam edelim. Bu hafta insanlar Linux'un yaratıcısı Linus Torvalds'ın Google'un yapay zeka entegrasyonlu kodlama aracı Antigravity'yi kullanmasını konuşuyordu. Aynı zamanda Redis'in yaratıcısı yapay zeka nefret treninde olunmaması gerektiğine ve yapay zekanın kodlamayı artık tamamen değiştirdiğine dair bir blog yazısı paylaştı. Linus Torvalds'ın olayının üstüne bir de bu gerçekleşti. Çoğunuz bu iki durum hakkındaki düşüncelerimi merak ediyorsunuz. Öncelikle Linus Torvalds Antigravity'yi Linux çekirdeğinde kullanmıyor. Audio Noise adında bir hobi projesinde kullanıyor. Yani zaten Linus Torvalds benim bildiğim kadarıyla Linux tarafında da çok kod yazan birisi değil. Kendisi daha çok neyin girip çıkacağını belirleyen bir code reviewer rolünde. Ha, tabii ki Linux'ta kullanmıyor olması yapay zekanın ciddi projelerde kötü olduğu anlamına gelmez. Hatta Linus bu Audio Noise projesindeki kendi commit'inde benim elle yapabileceğimden daha mı iyi kod yazdı? Evet, yazdığını açıkça görebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla Linus Torvalds yapay zekayı kullanışlı bir araç olarak görüyor. Antirez'in yani Redis'in kurucusunun yazısı ise oldukça uzun ve açıklayıcı. Mutlaka gidip okumanızı tavsiye ederim. Orada kendisi için somut örnekler veriyor. Mesela kendi haftalarca uğraştığı bir Redis Streams değişikliğini A I'ye vermiş, yirmi dakikada aynısını yapmış. Onun söyledikleri benim düşüncelerimle de örtüşüyor diyebilirim. Hatta beni uzun süredir yayınlardan takip edenler yapay zeka haterlarına karşı olan tutumumu bilecektir. Tabii Antirez burada saf bir iyimserlik de yapmıyor. İşten çıkarmalar konusunda endişeli ve bu teknolojinin birkaç şirketin elinde kalması onu korkutuyor blog yazısına göre. Ama çözümün yapay zekayı reddetmek olmadığını söylüyor. Ben de buna katılıyorum. Yapay zeka bir araç. İyi kullanmasını bilirseniz işlerinizi onlarca kat daha hızlandırabilirsiniz.
E, kullanmayı reddederseniz de rakipleriniz sizden daha fazla iş üretecek. Olay bu kadar basit bence. Şimdi gelelim bu kadar uzayacağını düşünmediğim ve beni şaşırtan bir olaya. Geçtiğimiz haftalarda Elon Musk'ın X A I'nin birçok insan tarafından kötüye kullanıldığı yönünde haberler gördüm. X A I'yi kullanan kişiler insanları ve daha kötüsü çocukları çıplak gösterebiliyormuş. Yani bir resim atıyorsunuz, bu kişiyi çıplaklaştırıyorsunuz ve yapıyor. X A I bunu reddetmiyor. Bu olayı duyduktan sonra haber yapıp duyurmak istemedim. Çünkü kafamda dedim ki yani herhalde bunu bir güne kalmaz X ekibi kapatır ya, kaldırırlar herhalde diye düşündüm ama yanılıyormuşum. Aradan bir hafta geçmesine rağmen X durum hakkında uzun süre hiçbir şey yapmadı. Ve şu an bile yaptıkları tek şey resim üretme özelliğini sadece para ödeyenlere kısıtlamak. Yani hala herkesi çıplak hale getirebiliyorsunuz. Artık sadece para vermeniz gerekiyor. Ücretsiz yapamıyorsunuz. Ha bu arada Engadget'ın haberine göre de bu ücretsiz ücretli kısıtlaması sadece X platformunda geçerli. Bağımsız Grok uygulamasında hala aynı şeyleri ücretsiz olarak yapabiliyormuşsunuz. Durum öyle bir hale geldi ki A B D senatörleri Google ve Apple'ın mağazalarından X'i çekmesini talep ediyorlar. E sahi baktığımızda Google ve Apple başka her türlü uygulamaya gelince saniyesinde kaldırıyor. İşte politikamızı ihlal ediyor diyorlar. Ama X'e gelince günler geçti, hala kaldırmadılar. O da politikayı ihlal ediyor. Acaba neden bu ikiyüzlülük diye insan sormuyor da değil. Hani bir de herkes çocukları korumak istiyordu, işte çocukları koruyalım naraları atanlar nerede onu da anlamıyorum. Malezya ve Endonezya X A'yı deepfake'lerden dolayı ülkelerinde yasakladı. İngiltere'de Ofcom X'i tamamen engelleme seçeneğini masaya koydu. Fransa ve Avrupa Birliği düzeyinde de soruşturmalar açıldı. Birden fazla ülke X'e karşı soruşturma başlattı ve X ekibi sonunda bir cevap verip, yani sonunda bir cevap verdiler, bunun önüne geçeceklerini, tamam sadece ücretsiz kısıtlamayacağız, önüne geçeceğiz diye bir açıklama yaptılar. Ama aksiyonda bir şey var mı şu anlık bilmiyorum. Durum beni inanılmaz ölçüde şaşırttı açıkçası. Bir günde olup biter diye düşündüğüm şey bu kadar uzadı ve ben bilerek geçen hafta haber almadım. Bu hafta almak zorunda kaldık teknoloji raporuna maalesef diyelim. Google alışveriş alışkanlıklarımızı kökten değiştirecek yeni bir dönemi başlatıyor. Geçtiğimiz gün duyurulan ve agentlı ticaret dedikleri bu sistem yapay zekanın sadece ürün tavsiye etmesini değil, satın alma sürecini tamamen sizin adınıza yönetmesini sağlıyor. Google sektöre Universal Commerce Protocol adında yeni bir açık standart getirdi. Bu protokolün yaptığı şey Shopify, Amazon veya küçük bir butik fark etmeksizin yapay zeka agentlarının tüm platformlarla ortak bir dilde konuşabilmesi. Bu sayede de Google'ın Gemini'yi veya arama motorundaki yapay zeka modu sizin kayıtlı Google Pay ve kargo bilgilerinizi kullanarak başka bir sitenin arayüzüne girmeden ödemeyi tamamlayabilecek. Yani A P I gibi düşünebilirsiniz. Ama burada sırf alışveriş için ortak bir dil olacak. Hatta buraya PayPal desteği de yoldaymış ve açık bir standart olacak bu. Yani sadece Google'a özel değil, başka firmaların da kullanıp kendi ürünlerine entegre edebildiği bir şey olacak. Tabii Google'un bunu özellikle yapmak istemesinin bir nedeni var. Şu an yapay zekayı parayı dönüştüremiyor ve dönüştürmek istiyor. Google Ads tarafında Direct Offers denilen bir şey yapacaklarmış. Bir halı arattığınızda yapay zeka sadece halıları listelemekle kalmayacak. Bu halıyı şimdi alırsan yüzde yirmi indirim tanımlıyorum gibi anlık ve kişiye özel teklifleri doğrudan ekrana getirecek. E tabi onu da anlaşmalı bir şekilde yapacak. Yani birisi Google Ads'e girip ürününü verecek. Şu durumlardaki kullanıcıya şu kadar indirim ver gibi bir şey e, diyecek ve Google da bu noktada size indirim verebilecek. Yani Google size diyor ki siz artık siteler arasında gezmeyin. Biz her şeyi arama ekranında sizin yerinize çözelim. Ben de tabii burada reklam alarak para kazanayım. Tabii az önce de bahsettiğim gibi bu açık standart olacağı için tutarsa veya herkes kullanmaya başlarsa başka uygulamalar, açık kaynak uygulamalar veya başka araçlar da bu protokolü kullanarak alışveriş yapmamızı sağlayacaktır. OpenAI ChatGPT'ye reklamların geleceğini duyurdu. Artık yapay zeka ile sohbet ederken cevapların hemen altında sponsorlu içerikler göreceğiz. Buraya kadar şunu diyebilirsiniz: tamam, artık bu şirketin bir para kazanması lazım e, diyerek anlayışla karşılayabilirsiniz. Ama işin rengi yeni duyurdukları abonelik paketiyle değişiyor. OpenAI ayda sekiz dolar fiyat etiketiyle ChatGPT Go adında yeni bir abonelik seviyesi başlattı. Hatta şu anda satın alabiliyorsunuz. Geçmişte de satın alabiliyordunuz. Birkaç aydır vardı. Bu paket size bedava sürüme göre daha fazla mesaj hakkı, daha fazla dosya yükleme ve görsel oluşturma imkanı tanıyor. Yine buraya kadar güzel ama sıkı durun. Bu sekiz dolarlık paketi satın alırsanız bile reklam görmeye devam edeceksiniz. Yani ChatGPT ücretsiz kullanıyorsanız reklam göreceksiniz ve sekiz dolar öderseniz de abone olursanız da yine reklam göreceksiniz. OpenAI tıpkı Netflix, Disney Plus gibi reklamlı ücretli üyelik modeline geçti. Eğer reklamsız temiz bir deneyim istiyorsanız hala yirmi dolarlık Plus veya iki yüz dolarlık Pro paketini almak zorundasınız. Ve burada işin komik yanı, geçmişte Sam Altman e, bu tarz paketleri hem para ödeyip reklam gördüğün şeyleri eleştirmişti ama şimdi kendisi yapmak zorunda kalıyor maalesef. OpenAI bu reklamların sohbetin gidişatını veya cevapların tarafsızlığını etkilemeyeceğine, verilerinizin reklam verenlere satılmayacağına dair söz veriyor. Bunun gerçekten böyle olup olmayacağını kullanmadan bilemeyiz. Zaman geçmeden bilemeyiz maalesef. OpenAI artık ekstra para kazanması gerektiğini, yoksa yaptığı milyar dolarlık anlaşmalarda problem yaşayabileceğini kestirmiş olmalı. Ha bir de şu var, rakiplerinde böyle reklamlar yokken İnsanlar göç eder mi? Ben belki reklam görmeyi sevmiyorum. Gemini'ye giderim, Claude'a gider miyim? Orası da soru işareti, zaman gösterecek. OpenAI'nin reklam getirmesi sizi üzmüş olabilir. Şirketler hakkında yapılan araştırmalara katılıp nasıl hissettiğinizi aktarmak ve bunu yaparken de para kazanmak ister misiniz? O zaman bu videomuzun sponsoru RoniApp ile tanışın. RoniApp bir online araştırma platformu. Uygulamayı yüklediğinizde size birçok çeşitli görev veriyor. Evde oturarak online anket çözebiliyorsunuz. Araştırma toplantılarına katılabiliyorsunuz yahut gizli müşteri olarak bir yere gidip satın alma sürecini değerlendirebiliyorsunuz. Bütün bunları yaptıktan sonra size para ödemesi yapıyorlar. Süreç şeffaf, hangi görevden ne kadar kazanacağınız belli. elli T L kazandığınız anda banka hesabınıza parayı çekebiliyorsunuz. Boş vakti olup da ek gelir arayanlar için şahane bir uygulama. Üstelik arkadaşlarınızı ve ailenizi davet edip referans olduğunuzda onların girdiği anketler için de para kazanıyorsunuz. Katılmak için on üç yaş ve üzerinde olmanız yeterli. Hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayarak RoniApp'e kayıt olup para kazanmaya başlayabilirsiniz. Teknoloji Raporu'nun bu bölümüne sponsor oldukları için RoniApp'e teşekkür ediyoruz. Şimdi güvenlik kategorimizdeki haberlere geçelim. Bu hafta on yedi buçuk milyon Instagram hesabının çalındığına dair haberler ortaya çıktı. Aynı zamanda kullanıcılar durduk yere şifre sıfırlama e-postaları alıyorlardı. Meta bu haberi yalanladı ve sistemlerinde bir sızıntı olmadığını savundu. Olayın perde arkası ise şu: ortada dolaşan bir veri seti gerçekten var Ve muhtemelen iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi dörtten kalma bir A P I kazıma, yani scraping olayı. İçerisinde altı milyon e-posta ve üç milyondan fazla telefon numarası var. Ama iyi haber şu ki şifreler bu listede yok. Yalnız zamanlama o kadar kötü olmuş ki tam bu veri sızıntısı haberi yayılırken Instagram'da bir yazılım hatası meydana geldi ve dışarıdan birileri bu açığı kullanarak milyonlarca insana aynı anda şifre sıfırlama e-postası gönderdi. E haliyle herkes bu haberler üst üste geldiği için hesabım mı hackleniyor diye panikledi. Meta bu hatayı düzelttiklerini söylüyor ve gelen o e-postaları dikkate almamanızı istiyor. Yine de verileriniz bir şekilde ortalığa saçılmış olabilir. Şifrenizi değiştirmenize teknik olarak gerek yok çünkü şifreler sızmadı ama bu saatten sonra adınıza gelecek sahte e-postalara ve S M S'lere karşı ekstra dikkatli olmakta fayda var. Google A B D'deki Gemini kullanıcılarına Personal Intelligence adında yeni bir özellik getiriyor. Buna göre Gemini, Gmail, fotoğraflar ve YouTube arama geçmişinize sahip olacak. Bu verilerinizi kullanarak size özelleştirilmiş yanıtlar verecek. Kağıtta güzel gözüküyor ama mahremiyet açısından kötü bence. Ha, diyecek olabilirsiniz ki abi ben zaten Google ekosistemindeyim. Zaten bu verilerim orada duruyor. E, Gemini ile de paylaşayım, ne olacak? İşte burada çok kritik bir detay var. Google sistemin geliştirilmesi için bu sizin Gemini'de kullandığınız promptları ve yanıtların bazılarını insan denetçilerin okuyabileceğini söylüyor. Yani sizin Gemini'de kullandığınız çok özel fotoğraflarınız veya Gmail yazışmalarınız bir gün bir isimsiz denetçinin ekranına düşebilir. Eğer ki ben Google ekosistemindeyim bir şey olmaz diyorsanız da bu düşünmeniz gereken bir nokta. Şimdi özgür ve açık kaynak yazılım haberlerimize geçiyoruz. Linux'un masaüstü yılı geldi şakası artık teknoloji dünyasında bayatlayan bir şey ama Valve'ın paylaştığı son veriler dalga geçilecek cinsten değil. Linux Aralık ayında Steam Market payında yüzde üç nokta elli sekiz ile tüm zamanların rekorunu kırdı. Bu başarının arkasında hepimizin bildiği bir cihaz var, Steam Deck. Ama tek sebep bu değil tabii ki. Microsoft'un Windows'u adeta bir reklam panosuna ve Recall gibi özelliklerle bir takip cihazına dönüştürmesi kullanıcıları kendi bilgisayarımda kendi sözüm geçsin noktasına getirdi. Şu an Steam'deki Linux oyuncu sayısı yaklaşık dört nokta yedi milyona ulaştı. Bu da artık böyle ufak bir azınlık denilip geçilebilecek bir sayı değil. Üstelik Proton sayesinde oyunların büyük çoğunluğu sorunsuz. Hatta bazen Windows'tan bile daha performanslı çalışabiliyor. Benim tahminim bu senenin sonunda yüzde beşi göreceği yönündeydi. Tahminler videomu izleyenler hatırlayacaktır. Merakla yıl sonunun olmasını bekliyorum. Şimdi donanım kategorimizdeki haberlere geçiyoruz. P C toplamak isteyenler veya sistemini güncellemeyi düşünenler için maalesef kötü haberlerin ardı arkası kesilmiyor. RAM ve S S D fiyatlarında yapay zeka balonu etkisini zaten hissetmiştik. Haftalardır herkes konuşuyor ama şimdi durum daha da ciddileşiyor. Artık güç kaynakları ve işlemci soğutucuları da zam kuyruğuna girdi. Bu olayın iki boyutu var. Birincisi, yapay zeka sadece çiplerle yetinmiyor. O verilerin saklanması için depolama alanları gerekiyor. Hard disk fiyatları sadece Eylül'den bu yana ortalama yüzde kırk altı artmış durumda. Barracuda veya W D Red gibi popüler serilerde bu artış yüzde altmış altıları buluyor. İkinci ve daha can sıkıcı olan kısım ise ham madde maliyetleri. Bakır, gümüş ve kalay gibi güç kaynağının ve soğutma bloklarının kullandığı metallerin fiyatları da fırladı. Böyle olunca üreticiler artık eski fiyatlardan sipariş almayı bıraktı. Kaynaklara göre beklenen zam oranları P C U'larda yüzde on, soğutucularda ise yüzde sekiz civarında. Şimdi az önceki kategorilere uymayan bahsetmeye değer haberlere geçelim. Mark Zuckerberg yapay zeka merkezlerini beslemek için toplamda altı gigawattlık üç tane büyük nükleer enerji anlaşması imzaladı. Şimdi bu rakamın büyüklüğünü anlamamız için biraz kıyaslama yapmakta fayda var. Microsoft geçtiğimiz aylarda nükleer anlaşması yaptığında insanlar bunu konuşuyordu ama onlarınki yaklaşık sıfır nokta sekiz gigawatt seviyesindeydi. Bakın sıfır nokta sekiz. Google'un nükleer yatırımı ise sıfır nokta beş gigawatt civarında kalmıştı. Meta diyor ki ben altı gigawattlık yapıyorum. Rakiplerini resmen tokatlamış oldu diyebiliriz. Ama tabii ki altı gigawattın olması hemen eriştiği anlamına gelmiyor. İşte her şey yolunda giderse iki bin otuz beşe kadar altı gigawatt, e, güce sahip olacaklar. Peki Zuckerberg ve bütün bu şirketler neden nükleer santral, nükleer santral diye tutturuyorlar? Cevap tahmin edebileceğiniz üzere yapay zeka. Yapay zekanın devasa bir güce ihtiyacı var. E, ve gelişmeler öngörüldüğünde bu gücün çok daha artacağı da öngörülüyor. Dolayısıyla bu firmalar da diyor ki biz kendi nükleer santrallerimizi kuralım. Artık bu teknoloji devleri sadece uygulama falan yapmıyorlar baktığınızda. Kendi enerji şebekelerini kuran, kendi nükleer santralleri olan mini devletlere dönüşüyorlar. Bir yandan da tabii diyorlar ki karbon ayak izimizi siliyoruz. Bir yandan da yapay zeka uğruna dünyanın enerji talebini tek başlarına domine ediyorlar. Cloudflare ve İtalya son gelişmeler sonrasında adeta savaşa girdi. İtalya'nın iletişim kurumu Agcom, Privacy Shield yasasına uymadığı gerekçesiyle Cloudflare'e tam on dört nokta iki milyon avro para cezası kesti. Bilmeyenler için İtalya'da Privacy Shield sistemi hak sahiplerine mahkeme kararı falan olmadan direkt I P engelleme yetkisi veriyor. Aynı zamanda servis sağlayıcılarının bu engellemeyi otuz dakika içinde yapmasını istiyor. Cloudflare ise diyor ki biz sizin sansür memurunuz değiliz. Bir otuz dakika içerisinde bir şey sansürlemek zorunda değiliz diyorlar. Bir açıdan baktığınızda haklılar da, çünkü bu I P engelleme sistemi yüzünden bir ara İtalya'da Google Drive engellendi. Ülkede hayat durdu. İnsanlar <laughs> Google Drive'ına erişemedi. Neden mesela I P engelleme sisteminde Google Drive engelleniyor diye soracak olursanız, Cloudflare, Google gibi firmalar aynı I P'leri birden fazla sitede paylaştırıyor. Çünkü I P kıtlığı var. E siz bir I P'yi bu korsan sitesi kullanıyor diye engelleyince belki o I P'yi başka bir sürü de yasal iş kullanıyor. Bu sefer onun ekmeğini de yemiş oluyorsun. Onun sitesi de engelleniyor. Müşterisi erişemiyor. Veyahut da satın alım yapacak, alamıyor. İşin en absürt tarafı ise şu. Bütün bunlar futbol maçları için oluyor. Evet, yani tamamen futbol maçları korsan izlenmesin diye yapılan ve geliştirilen bir sistem bu İtalya'da. Cloudflare de artık bundan bıkmış bezmiş, diyor ki eğer bu ceza geri çekilmezse İtalya'daki tüm sunucularımızı sökeceğiz. Ülkedeki tüm ücretsiz siber güvenlik hizmetlerini durduracağız ve hatta yaklaşan İtalya'daki bir olimpiyata verdikleri pro bono desteği de çekeceklermiş. Bence Cloudflare burada iyi bir duruş sergilemiş. Çünkü bu olay sadece bir korsan yayın davası değil. Eğer İtalya bunu başarırsa, bu şekilde zorbalık yaparak Cloudflare ve diğerlerine I P bloklarını engellemeyi başartırsa bu sefer başka ülkeler de gelecek ve diyecekler ki şu siteleri de engelle. Bu sefer de politik neden, bu sefer de başka bir neden diyecekler. Bu sefer orada yapıyorsun, orada da yapmak zorunda kalacaksın. Bu protokollerin devletlerin elinde bir oyuncağa dönüşmesi iyi bir şey değil. Cloudflare'in dik duruşu internetin tarafsızlığı için güzel bir şey bence. YouTube arama deneyimine sonunda el atıyor. Artık kullanıcılar aramalarında sadece shorts veya sadece uzun video şeklinde filtreleme yapabilecekler. Güzel bir ekleme yapmışlar ama hikayenin tamamı maalesef bu değil. Çünkü YouTube bir eliyle verirken diğer eliyle almış. Yükleme tarihine göre sıralama özelliğini de tamamen kaldırmışlar. Yani artık son bir hafta diye filtrelesem bile videolar tarih sırasına göre gelmiyor.
rastgele sıralanıyor. Bazı kullanıcılar da bunu sevmemiş tabii ki. Yorumlarda premium aboneliğimi iptal ediyorum diyenler falan var ama çok umurunda olur mu YouTube'un bilmiyorum. Burada işin komikliği şu: YouTube bunu duyururken daha etkili gelişmiş arama araçları diye duyuruyor ama en temel sıralama fonksiyonu kaldırıp buna da gelişmiş diyorlar. Uzun süredir YouTube kullanan ve içerik üreten birisi olarak şunu net söyleyebilirim. Hatta siz de söyleyebilirsiniz ki duyuyorum sizden de bunu. YouTube arama algoritması artık kötü çalışıyor. Bir şey aratıyorsunuz, az bir şey aşağı kaydırdıktan sonra arama sonuçlarını değil, algoritmanın önerdiği keşfet sonuçlarını görüyorsunuz. Geçmişteki YouTube aratma algoritması kesinlikle çok daha iyi çalışıyordu ama o sistemde daha az para kazanıyor, daha az izlenme kazanıyor olacaklar ki artık YouTube insanları daha fazla keşfete yönlendiriyor. Bu son değişiklikte baktığınızda aynı stratejinin bir parçası: kullanıcının kontrolünü azalt, algoritmanın kontrolünü arttır. Bu arada YouTube arama filtresi demişken YouTube'dan ne kadar kazandım merak ediyorsanız ve sizin de YouTube'da içerik üretmek gibi bir düşünceniz varsa daha önceden çektiğim şu videoyu izleyebilirsiniz.